Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi son on altı tur karşılaşmalarında Club Brugge ile Benfica karşı karşıya geliyor. Belçika Ligi'nde kırk iki puanla dördüncü sırada yer alan Club Brugge lider Genk'in yirmi puan gerisinde, Porto, Leverkusen ve Atletico Madrid'in yer aldığı grubu üç galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyetle on bir puanla ikinci sırada tamamlayan Club Brugge Benfica karşısında da tur atlamak istiyor. Portekiz ekibi ise Portekiz Ligi'nde elli üç puanla lider durumda. Şampiyonlar Ligi'nde P S G, Juventus ve Maccabi Haifa'nın olduğu grubu on dört puanla lider tamamlayan Benfica Bruges deplasmanında kazanıp rövanşı avantajlı çıkma peşinde. Zorlu keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Gollü geçer, iki, beş yüz bir nokta elli sekiz yirmi üç sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.